Reis, bak millet videolarda seni istiyor seni. Senin olduğun videolar daha çok gidiyor. Anne Allah aşkına ya.
<laughs>
E, onları seviyorlar. Sizi mi seviyorlar?
Anne niye öyle diyor?
Zannediyorsun ki sizi seviyorlar, sizi izliyorlar değil mi? Ferhat'la Murat olmasa sizi sevemezler,
Ne?
Duy duy.
izleyemezler, anladın mı?
Duy. Yok YouTube'u ben büyütüyorum.
Onlar, onlar, onlar zannediyor, zannediyorlar ki hani onlar izliyor, onu seviyorlar, onun için izliyorlar.
Yok bilmem ne yapıyorum.
Ben Murat'la Ferhat olmasa neyinizi izleyecekler be?
Anne. Anne. Şu kız var ya.
Aman.
Vallahi.
Kendini YouTuber sanıyor. <laughs>
Ee,
Bu elti bu.
Bak bu da öyle sanıyor.
vallahi sizin sayenizde, sizin sayenizde videolar gidiyor be.
Bunda bu da bu da öyle, bu da öyle. <laughs>
Biz YouTuber'ız.
Anneciğim, ellerinden öpüyorum.
Küçük YouTuber'lar.
Gerçekleri yüzlerine vurduğun için teşekkür ediyorum.
Neyse, bu tartışılır bu konu.
Hadi.
Gerçekleri, gerçekleri söyleyen yedi köyde kovarlar derler ya.
Uzun bir konu bu.
Evet, hadi görüşürüz.
Ben gerçek konuşurum.
Ellerinden öpüyorum anneciğim. Her hareketlere bak, parmağını tutuyor.
Teşekkür ederim canım benim.
Ha.